Evet, bugün kızımla ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Havuçlu kek.
Havuçlu kek yapacağız.
Evet, evde bu kadar havuç kalmış, çürümek üzereydi. Biz de havuçlu kek yapalım dedik.
Evet. Biz de başlamak istedi.
Güzel dur.
Ben yapayım. Şunu ben yapayım.
Birlikte tutalım. Dur, öyle değil. Şöyle tut.
Tamam. Önüne biz de böyle yapıyoruz.
Hı.
Tamam.
Havuçları rendeledik.
Evet.
Şimdi yumurta ve şekeri kıralım.
Ben.
Heh, kır bakalım. Hı.
Yavaş yavaş. Dur birazcık daha yapayım.
Sen biraz daha vur.
Biraz daha, biraz daha. Dur şuraya. Tamam.
Şuradan bak, kırık olan yerden parmağını geçir. Nereye kırdın kız? O kadar vurdun, kıramadın mı?
Dur bir daha kır.
Tamam, oldu gibi. Heh. Burayı içinde yap ki akmasın. Tamam.
Anne tut tut.
Tamam, dök. Tamam.
Dikmedi.
Aferin.
Birazcık dikti.
Yok, hiç gitmemiş. Diğerini al.
Ya ellerim pislendi.
Hı, tamam. Tamam, oldu oldu. İçinde yap ki akmasın. Hı. Aferin.
Biraz alsın.
Aç iyice anneciğim.
Açamıyorum. Oh.
Tamam.
Tuttum bile.
Alayım ben bunu. Bekle, şimdi ellerimizi sileceğiz.
Ay ben nasıl yaptım? Hiç tadına düşünmedim.
Bravo.
Hangisini ötüreceğiz de.
Şimdi sıra şekerde. Dök.
Sen.
Şimdi bunu çırpalım.
Çık çık çık.
Evet, aç. Şimdi açalım.
Ay çıktı.
Sütü koy bakalım.
Bakmayın. Dur yavaş yavaş.
Hı. Tamam, alayım bardağı.
Ben de süt.
Tamam, bir yapalım keki. Kekin yanında yer içersin. Yağ da dök.
Ya dedim.
Tamam.
Şimdi evet.
Şimdi unu dökelim.
Ben.
Yavaşça şöyle.
Birlikte.
Hı.
Ay şimdi
Tamam. Şimdi sıra.
ben açamıyorum aslında.
Açayım, sen dök.
Ben.
Ah.
1, 2. Ay yanlışlıkla yaptım.
Bir şey olmaz. Tamam, al bunu da dök. İçinde biraz kalmış.
Dur anneciğim dur. Onları yemeye çalışma sakın. Ben silerdim onları kızım, bırak. Ellerin şey oldu. Yapma. Şunu da dökeyim de. Ya hayır.
<laughs> Şurada.
Şimdi birazcık şöyle
Bu birazcık ne olacak?
birazcık çevirelim. Karışsın. Şimdi bekle, çıkartma çıkartma bebeğim. Havuçları koyalım.
Ben atacağım ben.
Koy. Ay.
Ay.
Dur.
<laughs>
Aslında ne yapalım biliyor musun? Bunu artık çıkartalım.
Ne? Evet. Tutamıyorum çünkü.
Tamam bekle.
Şimdi şunu tut, ben dökeyim.
Döktük mü hepsini? Dur düzelt.
Bunlar padişah yap.
Tamam, havuçları da ekledik.
Evet, şimdi cevizler.
Şimdi cevizleri de koy.
Çut.
Şimdi biraz şöyle karıştır bakalım.
Aa, bak nasıl daha güzel oldu. Çok güzel.
Şimdi bekle biraz karıştır. Tamam. Şimdi şöyle bir tane tepsim var. Anne keki olacak bu çünkü. Biraz yağlayalım. Biraz yağ sıktım. Yağlıyorum. Bir de şöyle silikon kek kalıplarım vardı. İlk defa kullanacağım. Bunları da airfryer'da yaparım. Yağlayıp geliyorum. Yağladım. Koyalım bakalım. Ay, çok koydum galiba. Bakalım nasıl olacak. Keke tarçın koymayı unuttum. Şöyle dizdim. Fırın keki de hazır. Kek çok güzel oldu. Tadı çok güzel. Yumuşacık bir kek oldu. Ama şu silikon kalıptakiler çok zor çıktı. 6 kalıptan sadece 2 tanesi böyle düzgün çıktı yani. Orada bir hata yaptım. Tekrar deneyeceğim onu. Afiyet olsun.